Sayın Ruhani, aynı şekilde Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Sayın Kıymetli heyet üyeleri,
Şu anda değerli Kardeşim Sayın Recep Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na davet ediyorum. Kendi konuşmalarını gerçekleştirsinler. Buyurun lütfen.
değerli meslektaşlarım, İran İslam Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ruhani, aynı şekilde Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Sayın Putin, kıymetli heyet üyeleri, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Toplantımızın ülkelerimiz ve bölgemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Suriye temalı zirve toplantılarımızın altıncısında video konferansla da olsa sizlerle bir araya gelmekten memnuniyet duyuyorum. Covid on dokuz salgını nedeniyle hepimiz zorlu bir mücadelenin içerisindeyiz. Öncelikle İran ve Rusya'da salgının yol açtığı can kayıplarından duyduğumuz üzüntüyü dile getirmek istiyorum. Zat-ı devletlerinin şahsında İran ve Rus halklarına şahsım ve milletim adına taziyelerimi sunuyorum. Halen tedavi gören hastalara acil şifalar temenni ediyorum. Dün Tahran'da bir klinikte meydana gelen patlamada on dokuz İranlı kardeşimizin vefat ettiğini, altısının da yaralandığını öğrendim. Bu elim kazada hayatını kaybeden İran vatandaşları için de ülkem ve milletim adına başsağlığı diliyorum. Türkiye olarak salgınla mücadele sürecinde vatandaşlarımıza en iyi sağlık hizmetini vermenin yanında dost ve kardeşlerimize de yardımcı olduk. Dünyanın yüz otuz yedi ülkesine tıbbi yardım ve malzeme desteğinde bulunduk. Günlük vefat sayılarımızı on altılara kadar indirmeyi başardık. Yarım milyonu aşkın insanın hayatına mal olan bu musibetten dünyamızın en kısa zamanda kurtulmasını temenni ediyoruz. iki bin on yedi yılının Kasım ayında başlattığımız Astana formatındaki üçlü zirve süreci Suriye'de barış, güvenlik ve istikrarın tesisine önemli katkılar sağladı. Suriye'nin siyasi birliğinin ve toprak bütünlüğünün muhafazası, sahada sükunetin tesis edilmesi ve ihtilafa kalıcı bir siyasi çözüm bulunması temel önceliklerimizdir.
Bugünkü toplantımızla inşallah bu ivmeyi devam ettireceğimize inanıyorum. Türkiye olarak ihtilafın başından itibaren Suriyeli kardeşlerimizin yanında olduk. Etnik kimliğine, kökenine, inancına bakmadan milyonlarca Suriyeli sığınmacıya kucak açtık. Suriye'nin terör örgütleri eliyle parçalanmaması için büyük hassasiyet gösterdik. Gerektiğinde fiili müdahalede bulunarak insani dramın ve bölücü emellerin önüne geçtik. Komşumuz Suriye'nin bir an önce huzur, güvenlik ve istikrara kavuşması için elimizden geleni yapmayı sürdüreceğiz. Astana garantörleri olarak sergileyeceğimiz işbirliği hiç şüphesiz bu ülkenin geleceğini de belirleyici olacaktır. Bugünkü toplantımızı bu ideal yolunda atılmış bir adım olarak görüyor, şimdiden katkılarınız için teşekkür ediyorum. Yapacağımız istişarelerin Suriyeli kardeşlerimiz ve tüm bölgemiz için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Teşekkür ediyorum.